Hocam şimdi bugün e, dediğim gibi hocam çok önemli bir konuyu ele alacağız. Mutlu evlilikte aile sırları, yani nasıl mutlu, ne yapmalıyız ya da ne yapmamalıyız ki e, mutlu olalım hocam.
Evet.
Bu önemli bir konu.
Şimdi ben, ben sekiz madde, hani şöyle, niye madde madde sayıyorsun? Ee, benim son yıllarda, belki son on senedir her bilgi aşağı yukarı ya bir, iki ya üç, dört, beş, altı, yedi diye söylüyorum. Sebebi şu. İslam'ın şartı kaç diye soruyorum. Size de sorayım. İslam'ın şartı kaç?
Hocam. <laughs> e, beş hocam.
Ha, sorduğum aslında bu değil. İslam'ın şartının beş olduğunu nereden biliyoruz?
Onu da sizden öğrenelim hocam.
Peygamberimiz söylemiş. Bunu siz de biliyorsunuz.
Evet.
Büniyel İslam'ı ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaz zekah vel hac ve savm Ramazan. İslam beş temel, sadece beş değil aslında İslam'ın şartı. Temele beş tanesini koyuyoruz.
Temel beş tane.
Şehadet etmek, kelime-i şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek. Bu beşi kim söyledi? Peygamberimiz söyledi. Niye beş söyledi? Beş olmadığı halde akılda kalacak şekilde söyledi. Demek ki maddelendirmek Resulullah Efendimizin sünnetidir.
Kolaylaştırmak aslında hocam.
Kolaylaştırma, akılda kal. Yani bir insana bir sürü laf söylersin, bir tanesi akılda kalmaz ama üç tane dersen üçü kalır.
Bir tanesi kalmaz. Üçü kalır. Evet, çok doğru.
Burada çok önemli bir eğitim metodudur bu. Onun için sekiz madde sayacağım. Sekiz madde. Birinci madde, mutlu olmak için şuna inanacağız. Saraya layık kedi sokakta kalmaz. Saraya layık kedi sokakta kalmaz. Ne demek bu? Bu sözü ben Kelile ve Dimne'den aldım. Beydava'nın milattan önce yazılmış bir eser. İmbikten süzülmüş bir cümle bu. Sen layıksan mutlaka hedefe ulaşacaksın demektir. Hak ediyorsan Allah mutlaka sana hak ettiğin yere seni getirecek. Çünkü Allah kimseye borçlu kalmaz. Altın yere düşmekle değer kaybeder mi? Kaybetmez. Bu o demek. Yani sen kendini iyi yetiştir kardeşim. Erkeksin, kızsın, evleneceksin, yuva kuracaksın, kaliteli olacaksın. Bir hünerin olacak.
Yani buradan şunu mu anlayacağız hocam? Kaliteli kendini yetiştirse kaliteli insan mı karşına çıkar?
Evet, kaliteli insan kardeşim, çocuklarımızı da iyi yetiştirmeliyiz. Geleceğinde mutlu olmasını istiyorsak çocuklarımızda kabiliyetlerini geliştireceğiz. Allah herkese güzellikler vermiş değil mi?
Tabii.
Onları geliştirmek anne babanın elinde. Birincisi bu. İkincisi, dengi dengine. Herkes dengi dengine. Burada dengide, denginden özellikle de soyunu kastediyor.
Biraz açalım mı hocam bunu?
Soy önemli çünkü e, soyu temizse, Anne babası genleri e, güzellikler, iyilikler taşıyan bir nesilden geliyorsa, helal süt emmiş bir nesilden geliyorsa, mayası sağlamsa kolay kolay bozulmaz. Toplum onu şöyle der, savurur, mavurur falan, sonunda gelir, hak ettiği yeri bulur o. Oğlan babası gibi, kız anası gibi olur. Tahsili, görgüsü, onlar hep ikinci sırada gelir.
Binanın temeli sağlamsa hiçbir şey yıkamaz, sarsamaz.
Eğitim önemli ama soy önemli.
Evet.
Soy neden önemli? Şimdi e, bir aristokrat aile e, hanımları böyle çağırıyormuş. Kahve mave içiriyor. İşte az önce de içtik, arkadaşlara teşekkür ederiz.
Evet.
E, fakat çok üst düzeyde kültürlü olduğunu e, ihsas etmek için de kediyi terbiye etmiş. Kediye önlük giydiriyor. Kedi e, tepsiyle gelen misafirlere kahve tutuyor. Kız, tabii hanımefendinin konakta, köşkünde kedi, kızım diyor misafirlerimize kahve ikram et.
Kedi.
Kedi tepsiye alıyor. Önlükle, <laughs> papyonla kahve tutuyor. Tabii bir iki derken bir gün komşunun biri demiş ki bu çok haddi aştı. Eziyor çünkü. Gelen misafirleri ezmez mi bu?
Tabii.
Ayıp bir şey. Kendisi tutmuyor. Kediye kahve tutturuyor. Ben demiş sana haddini bildiririm. Hazırlıklı gelmiş. Kızım demiş misafirlere kahve ikram et. Kedi gene gelmiş. Kahveye tutuyor. Gelen kadın cebinden çıkardı fareyi ortaya atıvermiş.
Eyvah, eyvah.
Kedi, tepsi, fincan hepsi bir tarafa, <laughs> farenin peşine koşmuş. Her şey aslına çeker, aslına döner.
Evet.
Bozuldu mu bütün her şey?
Bozuldu.
Bozuldu. O eğitimdi, terbiyeydi. Mayası bozuksa bak neler başına getirir senin. Güzeldi, parası çoktu. Onların hiçbirini aldım. Soy, soy, soy. Ya hocam bu kadar mı önemli?
Hocam,
Bu kadar önemli.
hocam dengeden e, biraz açarsak e, yaş, yaş konusu da denge içine girer mi?
Şöyle, bölgesel fark, yöresel farklar, den, yaş farkı, aşırı zengin, aşırı fakir.
Evet, yöresel.
Türk filmlerinde sonu mutlu bitiyor ama hayat da öyle değil. Ha, istisnası olduğu için film oluyor zaten. İstisnadır bu. Ama yüzde doksan olmaz. Beklentiler. Evlilikte siz ne bekliyorsunuz? Araba, villa, köşk, yat, gezmek, tozmak, e, efendim e, süt e, ne derler, banyolar bilmem ne. Hayaliniz böyleyse bunlar olmadığında yıkılırsın zaten. Ev, evliliği yıkarsın. Ama evlilikte huzuru bekliyorsan, mutluluğu, yuva kurma, o zaman fedakar olacaksın, sabırlı olacaksın, sevgi, saygıyı elden bırakmayacaksın. İkincisi bu. Üçüncüsü, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadislerinden ve Kur'anlardan tabii ben bunları çıkardım. E, rızık endişesi çekmeyeceksin. Bu da Yusuf Has Hacib'in Kutat Kubiliğinden geçiyor. Mesnevi'de de var. Ağılda oğlak kuzulasa Mevla çayırda otunu bitirir. Hiçbir zaman parasız kaldım, pulsuz kaldım, aç kalacağım diye korkma. Yeter ki çalış. Allah rızkını veriyor. Sen elini uzatmak, çalışmak dediğimiz elini uzatıp alacaksın. Allah sana fırsat verdiğinde değerlendireceksin. İktisat yapacaksın, israf etmeyeceksin. Bileceksin ki Allah rızka kefildir.
Yani hocam e, evlilikte kriter olarak zenginliği değil de ahlakı e, bir öncelemek lazım.
Değil. Hatta tam tersine Kur'an-ı Kerim fakir olanları bile evlendirin diyor. Allah onları fazlıyla zengin eder diyor. Evlenen bir kişinin bir rızkı var mı? Var, değil mi?
Var, evet.
Rızkı veren kim? Allah.
Allah.
Doğar doğmaz sütünü hazırlıyor mu Cenab-ı Hak? Anne sütünü.
Şüphesiz, evet.
İki kişi evlenince rızık ne oluyor?
İki tane oluyor.
Bir de çocuk olursa rızık.
Üç.
İkinci çocuk olursa dört.
Dört.
Hele bir de bunların birisinin rızkı bol bolsa bir bolluk bereket geliyor değil mi? Korkma. Ben dört kişiyim, bir kişi çalışıyorum deme. Sen aslında dört kişilik çalışıyorsun.
Hocam zaten e, ne oldum değil ne olacağıma bakmak lazım. Zengin birisiyle evlenirsiniz, e, Allah muhafaza e, iflas edebilir, kaza geçirir, çalışamaz, fakir kalabilir.
Her şey yeri geldikçe, zamanı geldikçe olur. Dağına göre kar verir Cenab-ı Hak. Dördüncüsü, az olan helal, çok olan haramdan hayırlıdır. Mutlu olmak istiyor musun? Helalden sapma. Krediye gireyim, faize gireyim, rüşvet alayım, dolandırayım, çalayım, çırpayım, çok olsun, çocuğum var, ee, özel okulda okusun, hanımıma araba alayım, bilmem işte katta ya, e, özel bir mülkümüz, bahçemiz olsun, havuzlu bir evimiz olsun, onun için ben haramlardan gideyim, dünyamı bir yapayım. Çocuğunu da kaybedersin, eşini de kaybedersin, huzurunu da kaybedersin, akrabanı da kaybedersin, kötü yolda da geberip gidersin, affedersin.
Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Bunlar seni adam etmez. Ne adam eder? Dost doğru olmak, helalinden. Az olsun, huzurun olsun. Aza kanaat edersen zaten çoğu gelir. Dünya peşinden koşana kaçarmış, dünyayı terk edene dünya peşinden koşarmış. Ya hocam öyle diyorsunuz da siz işte yağlı ballı geçiniyorsunuz. O zengin gördüğün insanların, o bugün fabrika sahibi, bir sürü işçi çalıştırıyor dediğin insanların geçmişini bir karıştır bakayım.
Hocam onların da sorunları var. Yani para, evet.
Hayır, geçmişini bir karıştır. Ne çileler çekmiş, ne badireler atladı. Köprü altında yatan iş adamları var zamanında.
Tabii.
Hamallık yapmış iş adamları var zamanında. Ne kadar çalışmış. Alim diyorsun. Kaç saat okudun sen hayatında şimdiye kadar? İki saati geçmedi günde. on yedi saat bir günde hiç kalkmadan okuyan alimler var.
Onlar öyle bir yere bir günde gelmediler ki. Bir günde olmaz, bir gün olur derdi benim hocam. Bir gün olur.
Ne güzel bir sözmüş hocam.
Ya. Bir, dö, beşincisi, evde sohbetimiz çok olacak, neşemiz bol olacak.
Beşincisi.
Bir sürü derdi var. Olacak. Dertli olabilirsin ama neşeli olacaksın. Kalbinde derdin var, beyninde derdin var. İçeride fırtınalar esiyor. Ama karşı tarafa ben onu aksettirmek zorunda değil mi? Eve gelince yüzümden düşen bin parça, evet falan, savulun ben geliyorum. Öyle olmaz ki ya. Anam geldi, babam geldi, çocuklar sevinecekler. Eve girince mutluluk dağıtacaksın. Huzur, bir selam vereceksin. Selamun aleyküm. Herkes iyi ki geldi diyecek. Ama sen nefret getiriyorsan, kin getiriyorsan, iş getiriyorsan, yorgunluk getiriyorsun evin içerisinde başım ağrıyor, yoruldum, çekilin, savulun vesaire diyorsan evi bitirdin, yıktın aileyi zaten.
Evet. Zaten hocam psikolojide de böyledir ya, e, eve geliyorsan e, eş rolüne gireceksin.
Aynen.
İşe gidiyorsan iş adamı rolüne gireceksin.
Tabii. Gerçi aynen kelimesine de çok kızıyorum da aynen ben de şimdi kullandım. <laughs> Ee, ama aşmak lazım. Söyleyecek cümlesi olmayanlar da hep aynen aynen diyorlar. Evde aynen demekle de kurtaramazsın. Eşler konuşacak, açacak birbirlerini. Bu neşe, hakikaten biz biraz hani e, İmam Hatip nesli, ilahiyatta okuyanlar falan böyle gülmeyi çok beceremeyen nesil. Neden? Bize hep yanlış öğrettiler. Peygamber gülmezmiş. Ya gülüyor kardeşim. Allah gülmeyi vermiş insanlara da peygamber gülmez mi ya? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzünden hiç tebessüm eksik olmuyor ki.
Hocam gülmek sadakadır benim bildiğim.
Sadakadır. Mütebessim bir çehre diyoruz ve yirmi üç tane gazveye katılmış, savaşa, beş ayda bir savaşa gitmiş, şehitler vermiş bir peygamber.
Nasıl yani?
Ama yüzü hep mütebessim. Dahası Hazreti Ayşe annemiz de diyor ki evinde çok gülerdi diyor. Kâne kesrete dahke fil beyti. Evde çok gülen, bunu bir yere tevil edemezsin. Hani öyle tebessüm ediyordu falan. Çok gülerdi. Dah. Dahike gülmek demek. Çok gülen bir peygamberimiz var. Biz gülmüyoruz. Evde güleceksin. Neşen olacak. Torununun, çocuğunun gerekirse maskarası olacaksın. Sırtına bindireceksin, yatacaksın, sürüneceksin, debeleneceksin onlarla. Çocukla çocuk olacaksın. Eşinle sohbet edeceksin. Uzatmamak için anlatmıyorum. Sohbet etmemek, açılmamak, konuşmamak da yığıyor problemleri. Bu e, neşemiz bol olacak. Gönül almasını bilip sürpriz yapacağız. Hani şimdi biz yadırgıyoruz yani bu doğum günüydü, işte ne bileyim şu anne günüydü, babalar günüydü falan. Ya olsun bir vesile yani her günün benim aynı. Her günün aynı ama bugün farklı bir şey yap.
Sürpriz şey, insan hatırlanmak hoşuna gidiyor. Bir kalem versen ne olacak, vermesen ne olacak? Yani kalem olmasa da olur. Elinde kalemi var zaten. Ama ben sana bir kalem ediyor, ediyorum demek, ben seni unutmadım. Sen benim hatırımdasın, benim kalbimde yerin var demektir. Değer veriyorum sana demektir.
Tabii tabii. Hatırlamak, değer vermek.
Değer veril, verilen insan mutlu olur. Değer vereceğiz birbirimize, sürpriz hediyeler edeceğiz.
Hediyeleşeceğiz belki hocam.
Hediyeleşeceğiz. Elimiz dolu geleceğiz. E, param yok. Olduğu kadar.
Olduğu kadar, evet.
Bazen parasız başka şeyler de olabilirler. Ağzımız dualı ve şükürlü olacak. Dilimizde şükür, elhamdülillah, şükürler olsun. Namaz kılacağız, evde Kur'an okuyacağız, tekbir getireceğiz, salavatlar, mevlitler okunacak. O duvarlar huzur bize saçacak. Sekinet, huzur insan en çok evinde alacak. Dinlenecek. Bütün dünya yıkılsa evi yıkılmayacak. Ev yıkılmayacak.
Ama hocam işte o eve e, pozitiflik vereceksin ki o evden de o pozitif enerjiyi alacaksın.
E, ama
Bazı evlere gideriz hocam, soğuktur o evler.
e, soğuktur tabii, çünkü orada küfür var, haram var, kavga var, e, nefret var, kin var, yansır.
Evet. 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 Gerçekten yansıyor. Evet.
Duvara yansır.
Evet.
Gecekondu bile olsa oradaki huzuru başka yerde bulamazsın mesela. Gecekondu derken hani derme çatmayı kastediyorum, yoksa kaçak yapı değil.
Evet.
Derme çatma bir yapıya gidersin, huzur vardır bazen. Her şey, mobilyalar, şunlar, cilalar, milalar ama soğuktur.
Ama soğuktur. Evet, evet.
Bu önemli. Helal para ve dua. Bir de evde yalan olmayacak. Eşler arasında yalan olmayacak. Cüzdanını karıştırma kardeşim. Ceketini koklama, cebini karıştırma. Bunlar çok çirkin şeyler. Bunlarla da hiçbir şey çözemezsin.
Evet.
Güven olacak. Boynunun vurulacağını da bilsen yalan söylemeyeceksin. Bilirsin ki bir insan sana yalan söylemiyor hayat boyu. Her şeyine güvenirsin. Bilirsin ki arada yalan söylüyor, hiçbir şeyine güvenemezsin. Çocuk da yalana alışmayacak, eşler de yalana alışmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.